Arkadaşlar bugün moralim bozuk. Doktordan geldim. Doktor dedi ki senin de yani ciddi sıkıntılar var dedi. Dedim ne sıkıntım var doktor, söyle bana dedim. Sonra doktor dedi ki sende like yetmezliği var dedi.
Ne kadar komik.
Yani arkadaşlar şu like'a bir abanın ya. Allah Allah, o kadar video çekiyoruz oğlum.
Olur, tamam.
Bir tane güzel bir oyun buldum, onu oynayacağız. Bir like, yorum, abonelik atarak bu adama destek olabilirsin. Hemen geçtik oyunumuza. Evet arkadaşlar, play dedim ve oyuna başladık şu an. Şimdi burada W A S D ile yürüyoruz. Enter hamster'ı çağır diyor. E ile bir şeyleri alabiliyoruz veya etkileşime geçiyoruz. F flash normal, M map, E S C ile oyunu durduruyoruz.
E S C'de oyun durmuyor gerizekalı.
C T R ile oturma, klikle tıklıyoruz, pikliyoruz, bakıyoruz falan. Q'da bırakıyormuş, fırlatıyormuş yani. Şimdi burada taktiklerimiz var. Burası çok tehlikeli bir yer olabilir. Ee, dört tane hayatta kalman için önemli taktik var diyor. Bizim hamsterımız varmış. Mangle'ı tokatlıyormuş, bir şey yapıyormuş işte. üç kere kullanabiliyormuşuz. üç tane olduğu için dikkatli kullan diyor. Tamam. Ee, Mangle borular arası şey yapabiliyormuş. Yolculuğa çıkıyormuş işte borulardan falan. Bir boruyu geçerken dikkat et diyor. Sürpriz bir atak yeme diyor. Tüneller şey e, renklerle kaplanmış. Ana tünel mor, yeşil renkte şey yapıyormuş. Pompa, yeşil pompa odasına götürüyormuş. Mavi de mavi pompa odasına götürüyormuş. Ve haritamızı gezdikçe açılıyormuş. Kovalanırsak açılmıyormuş. Düzgün gitmemiz lazım. Bakarız. Yürürken aha düştük. Neyse.
Hey, hey, can you hear me?
Barely. Signals are bad enough around here as is.
Zar zor.
Being underground doesn't help.
Then I'll be quick about it. Since the lot's been vacant for who knows how long, I assume the overflow pipes down there are so old and clogged with garbage that they won't be able to operate if the place were to, uh, well, overflow. So, if you can force the local flushing valves and seal them shut, you should be able to flood a whole section of the sewers in a matter of a few minutes.
Şimdi biz bir mor odaya doğru gidelim.
Doing that will guarantee that nothing's down there, since whatever was down there would either break down or drown.
Bir de zaten altyazı koyacağım arkadaşlar.
How do you know the sewers will start to flood? And where do I even go to do all that?
The supplies left down there by the previous sanitation department should be enough to get the job done. A burst pipe here, clogged up bits and pieces there. Once that's done, we can use the route as a perfectly safe tunnel to travel without having to deal with anything upstairs. You got all that?
I sure hope so. You'll know the job is done when it starts smelling even worse up there than normal.
All right, Warren, I'm putting a lot of faith in you. Don't fuck this up. Good luck.
Tamam tamam. Burayla etkileşime geçebiliyor muyum? Şimdi hamsterımızı... Aa, burada ölürüm.
Bur- buradan çıkalım, buradan çıkalım. Ben hamster'ı bir kullanmak istiyorum. Çok merak ettim. Ne oldu? Bir ses geldi anasını satayım. Başka bir ses daha duydum. Neyse. Hamster'ımı üç kere kullanabiliyordum. Ben bir taneyi öküz gibi kullandım merak ettiğim için.
Aferin.
Oğlum bir atak yersem bayılırım. Bu oyun nasıl bir şey bilmiyorum da. Çok sesli oynuyorum bir de. Oğlum biri geliyor. Vallahi sesini duydum. Bu ne oğlum? Bu arkamda mıydı benim? Aa bu beni takip ediyor. Baksana bu ne oğlum? Vallahi biz naneyi yedik. Aa, onun avradı. <laughs> Yemin ediyorum. Korktum. Saldıracak mı? Çok merak ettim.
Go to hell, you pink pile of shit.
Git buradan diyor. Şerefsiz diyor.
Düşman görüldü.
What the f... Aa, hamster yolladım. Vallahi bir şey çok ucuz atlattım. Nane yiyordum. O bağırıyormuş. Biraz dikkatli oynamamız lazım. Ben şu aşağıya bir gideyim. Aşağı şuradan bir gezelim ben hemen o yokken. Oğlum başka yaratık var mı? Sadece Mangle mı var? Abi ben buraları buluyorum da burada ne yapmam lazım? Aa şey bulacağım ben. Alet bulacağım. on üç on dört anahtarı lazım bana. Hemen koşuyorum etrafta. Staminamız var mı bilmiyorum. Oy nerelere geldim lan?
Okay, time to find something to activate the pumps.
Ee, şey bunları aktif edecek bir şey bulmam lazım diyor. Ha, ama gelme, ben nasıl kullanacağım bunları? Bu beni nasıl buldu ya? Evet, bana o aletten lazım. Nereden bulacağım ben bu aleti? Bunlar nereye gitti? Buraya gitmedi mi ya? Gördün mü?
Kurtuldum tamam. Burası beni koruyormuş. Aa, o ne lan, o nereden geldi? Ananı avradını, korktum yine. Abi koş koş. Full koşuyorum, full koşuyorum. Arkamdan bir şey gelmiyor. Aha buldum. Aa, o, onun avradını. <laughs> Yemin ediyorum sonradan gördüm. Bu nasıl geldi benim yanıma? Öldüm, öldüm.
Bakalım gelecek mi?
Buraya gelmezsin ama çok saçma. Merhaba. Tamam, bu bizi illaki duyuyormuş ve bizim bulduğumuz yeşilinkiymiş. Vay ananı avradını, daha morunkini bulacağız falan. Neyse ayarlayacağız. Özelliğimizi hemen bitirmeyelim. Bunları ne yapacağım? Şu an gözükürde sadece Mangle'ı gördüm. Bir de cupcake'imiz var. Başka bir sorun var mı ki acaba? Sanki arkamdan biri geliyormuş gibi hissediyorum. Ananı avradını, burası neresi? Oh oh. Hayır, otur. Niye hızlı oturmuyor? Oh. Ya sen de mi geldin ya? Mangle burada. Oğlum bu... <laughs>
Oğlum nereye gülüyorsun? Kodumun adamı.
O nasıl bakış? Hadi görüşürüz. Şimdi bir dakika. Ben şimdi neredeyim oğlum? Aa. Kanka bastım enter'a, vallahi kusura bakmayın. Siz bir gezin gelin. Oo, nasıl gördü beni? Ha ha ha. Saklanacak bir yer lazım. Saklanacak bir yer lazım. Gelişe bak, ananı avradını. Ya yine nereye geldik? Burası neresiymiş arkadaş? Tamam, yeşil şeyi buldum. Şimdi yeşili aramamız lazım. Yeşile nereden gideceğiz? Buralar hep mor. Ha tamam, yeşile gidiyor burası. Yaptın mı?
Tamam, burayı da açtım. Tamam. Ne oluyor lan?
One pump set down, one to go.
Biri gitti diyor. Oh! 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 Enter'a bastım. <laughs> Çıkış yok mu burada? Burada çıkış yok mu? Buralar ne işe yarıyor onu da bilmiyorum. Neyse. Şimdi bizim diğerini bulmamız lazım derken. Lan oğlum yine yeşil buldum ben.
Ben mavi istiyorum.
Vay ananı avradını, istesem çıkmaz iki kere üst üste. Ben bunu at. Atmayacağım. Dursun elimizde, belki bir işimize yarıyordur. Bir girelim, belki bir şey vardır. Aa, burası nereye gidiyor? Galiba öldüm ben yolda. Çıkamıyorum da. Aa, çıkabiliyormuşum. Aa oğlum oyunda suya girmek yok. Su basmış. Öleceğiz. <laughs> Benim oynayacağım oyun böyle olur anasını satayım. Ya ne ötüyorum bir dur.
How the hell, you big pile of shit?
Baksana her yeri su basmış. Oğlum bir dur sen de ya. Zaten gidemiyoruz, görmüyor musun? Yavaş yavaş gidiyoruz. Oğlum bu niye koşuyor? <laughs> Böyle bir oyun olamaz abi. Aha mavi anahtar. Oh. Aa bastım bastım vallahi bastım.
Holy shit, what is that thing?
Ya mavi yeri takip edemedim. Allah belanı vermesin ya. Önüme çıktı ha tam. Ha buldum ya, hele şükür.
Something to activate the pumps.
Tamam. Bunu aktif ettik.
One pump set down, one to go.
Aa bir de elektrik versiyonu var bunun. Şunları da yapacağız. Bu oyun çok uzunmuş. Daha bundan kaç tane açacağım abi ben? Hiçbir şey de yazmamışsın. Bir kere daha açtım. Bir tane daha açtım. Bu böyle sabaha kadar gidecek herhalde. Bir tane daha açtım. Gelme. Bastım vallahi enter'a bastım. Çok kötü yere. Oo. Ya
Go to hell, you big pile of shit!
Ha, bir kere daha ça- hakkım varmış, çağırdım. Aa, bu suda gezebiliyormuş. Ay ananı avradım, ben suda gezemiyor diye rahattım ya. Öldük. Vallahi öldüm. Aa, beni kaybedemedi. Bulacak şimdi. Of.
Baltimore, İzmir, Ghostface Killah.
Ya yapma bunu. Bir saattir arıyordum bunu ya. Oğlum bu nasıl oyun ya? Arkadaşlar o kadar oynadım oyunu. Oyun acayip uzun. Bitmiyor abi. İlk denemede yarım saat oynadım. İkinci denemede bir saat oynadım. Bu ne lan arkadaş? Bulunmuyor ki koca map. Map'i de göstermiyor. İlla gideceksin, dolaşacaksın, bulacaksın falan. Yok abi. Yok, bu böyle olmaz arkadaşlar. Bu arada oyun güzel aslında. Oynamak isterseniz açıklamaya linki bırakırım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.